Xelfetî Belediye Eş Başkanları olarak şeflik değil, garsonluk yapmak için buradayız. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Bizi iradesi olarak bütün zorluklara, bütün zahmete, bütün oyun ve dalaveralara rağmen seçen halkımıza çok teşekkür ediyorum. Seçildikten sonra da hiç bizi yalnız bırakmayan, bu konuda desteklerini sürdüren, belediyeye akın akın gidip gelen, her an, her aşamada bizim yanımızda bize güç veren halklarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Kayyum zihniyetinin devletin olanaklarını kullanarak şiddet, baskı, rantçılık, hırsızlık, tek tek insanlar üzerinde baskı kurarak seçimin kaderini değiştirmek istedi. İradesini sandıkta engellemek istedi. Bütün bunlara rağmen halkımız asla ve asla buna taviz vermedi. Kendi değerlerine, kendinin seçebileceği, kendi iradesini kime tercih edeceği konusunda kararlı durdu ve bizi seçti. Gerçekten Halfeti'yi biz ortak yönetelim anlayışı temelinde hareket ettik ve bu tekçi zihniyeti rahatsız etmiş durumdadır. Aynı zamanda da bizim paradigmamız çoklu bir paradigma, herkesi içinde barındıran bir paradigma. Halfeti olmasından kaynaklı da özellikle bu kayyum zihniyetimize yönelmesinin önemli sebeplerden birisi de eş başkanlık sistemidir. En önemli mesele de Sayın Öcalan'ın memleketi olan Halfeti'ye yönelmeleri, aynı zamanda tecrit altında bulunan Sayın Abdullah Öcalan'a karşı da bir tavır olarak değerlendiriyoruz ve bu yaklaşım asla kabul edilir bir yaklaşım değildir. Sayın Öcalan Türkiye halkları konusunda ortak yaşamın, ortak değerlerin, demokrasi kültürünün geliştirilmesi ve var olan coğrafyamıza barışın egemen kılınması, demokratik ve adil bir yaşamın inşası için bütün çaba sahibidir. Bu konuda Kürt sorununu da çözme konusunda muhatap ve iradedir ve bunu da son yeğeni Sayın Milletvekilimiz Ömer Öcalan da ifade etmiştir. Bu değerlidir. Bu yaklaşım dikkate alınmalı ve gerçekten ülkemizin geleceğini karanlığa değil de aydınlık geleceğimizi örmek isteyen her kesim bunu dikkate alıp ve aynı zamanda bu kayyum zihniyetinden de vazgeçmelidir. Kayyum zihniyetini iyi biliyoruz. Bu üçüncü defadır bölgemizde halkımızın iradesini kabul etmeme, fiilen kayyum atamadır.
Bu ilk kayyumlarda biz halk olarak buna karşı direnişe geçtik. Bunu kabul etmediğimizi, kayyuma bize alıştırmak isteyen zihniyete karşı biz alışmayacağımızı ifade ettik ve aynı zamanda da parti olarak da bütün Türkiye'deki farklı kesimlere, partilere çağrımızı yaptık. Bugün bize yönelen bu kayyum mantığı yarın size gelecektir diye ve bütün Türkiye'yi kayyum anlayışıyla yönetilecek bir tehlike olduğunu bunu her defasında dillendirdik ve bu konuda da özellikle muhalefet kesimine ciddi çağrılar yaptık. Bu konudaki duyarsızlığın sonucu başta eğer gerçekten sarı ineği kaptırmama metaforuna uyduğumda ilk atılan kayyumda gerçekten Türkiye'deki duyarlı kesimlerin hepsi, demokratik kesimlerin hepsi, ortak yaşamı isteyen, demokrasi isteyen, adalet isteyen herkesin, başta muhalefet partilerinin ciddi anlamda bu konuda tavır göstermiş olsaydı, kayyum atılan belediyelerin önünde yoğun bir şekilde bunu kabul etmediklerini ifade etmiş olsalardı, bugün Esenyurt'taki belediyeye kayyum atılmazdı. Esenyurt'ta belediye kayyum atılmasının da temel zihniyeti yine Esenyurt, Türkiye'nin farklı alanlarda Kürdüyle, Türküyle, Arabiyle, Azerisiyle, Hristiyanıyla, Müslümanıyla, Sünnisi, Alevisiyle, yani çoklu yaşamın aslında prototipi Esenyurt'ta yaşanıyor. Ve biz bu dördüncü gündeyiz. Kayyumcu zihniyet geri adım atana kadar, kendimizin olanı geri alana kadar bu mücadelemizi devam ettireceğiz. Halkımıza da şunu söylüyoruz. Şu ana kadar bizi yalnız bırakmadınız. Bize güç verdiniz, moral verdiniz. Bundan sonra da daha çok burada gelip kendi değerlerinize, kendi iradenize sahip çıkarak bizi daha güçlendireceği bilinciyle bütün halkımızı Halfeti Belediyesi'nin önüne davet ediyoruz. Her ses, her yürek, her el bizi güçlendirecektir.
Ji gelê Esenyurtê re silav rêzê xwe ji wan re dişînim. Tabii ki em sê meha me xebat kir, çar meha me xebat kir ji bo sûyekî Adarê. Me xebateke xwe baş meşand. Raqibê me li vê derê bütün devlet gücü, bütün perê devletê, kamu araçları, bütün çiqas malê devletê hebû gî kullanmış kir, seçima xwe şexsî xwe re kir. Gelê me jî li alana berxwedanek dan, jiyanek xwe kirin, xebateke xwe baş meşandin, bi emegê xwe, bi kedê xwe, oyê me hur helal bûn.
Niha ser roja berî vê îsa em rabûn saet 4 sibeh me re xeberat got şaredarê Xelfetî îsa hewşt ji bi 10,000 polîsanî hatine bi toma bi aqrepa îsal hûn çi dixwazin ji me? Navça biçûk e. Gelê Xelfetî ji we têr xwarî. Hûn qayim qem qebûl nakin. Qayim serê de xebatê jinê qebûl nake. Eş başkanlık sistemi qebûl nake. Malê ma jina site xera dikin. Mel vedere me sê çar ciya me qadın şiddet hakkı hatı vekir. Me sê parka xwe onarmış kir, me neve parkake arîn çekir, me neve parkake Deniz Poyraz lê kir, me yeke nev Bazo Yılmaz çekir. Me parkê xwe jî onarmış kir, me kiltaşê xwe jî kir, me xizmetê xwe jî kir, baya gelê memnûn bû. Li ve dere 70% em Kurd in, em 30% Türkmen in. Tu pirsgirêk mawnê me de tune. Gelê Xelfetî gî memnûn e. Eş başkanê min Türkmen e, ez bi xwe jineka Kurd im. Bira dest xwe nev gemar vanê gemarî bira dest xwe nev gelê me bikişînin. Bira nev dest xwe nev navça me bikişînin. Em naxwazin vana. Me vana çe nas kirine. Bira herin. Erzurumê çi xal vir he? Bine em pes nakin. Her kî hûn li va zulma li me bikin, em ê berxwe bidin. Her kî hûn va zulma bikin, em ê jîhatê bibin, em ê xort bibin. Em pes nakin, nakin, nakin. Şaredarî xwe xwedî derkevin, ez vê ji gel dixwazim. Bira werin kelaka me ci bigirin, em vana ji vir derxin, bira herin car du pişt xwe nenêrin.